Evet arkadaşlar, şimdi EBOB EKOK'la ilgili konu bölümünü bitirdik. Özelliklerini de işledikten sonra biraz da konuyu pekiştirmek amacıyla örnek çözümü yapalım. Sizlere belli sayıda örnek okuyacağım. Çözümünü hemen ardından yapmayacağım. Sizin kendinizi denemeniz açısından. Soruları bitirdikten sonra çözümlerini de anlatacağım. Evet arkadaşlar, örnek 1. A ve B ardışık doğal sayılardır. EBOB AB artı EKOK AB eşittir 73 olduğuna göre A artı B ifadesinin değeri kaçtır? A 15, B 16, C 17, D 18, E 19. İki doğal sayının EBOB'u 4, EKOK'u 80'dir. Bu sayılardan birincisi 16 olduğuna göre ikinci sayı kaçtır? A 18, B 20, C 22, D 24, E 30. Örnek 3. Boyutları 4 santim, 5 santim ve 6 santim olan kibrit kutuları kullanılarak bir küp şekli oluşturulmak isteniyor. Buna göre en az kaç adet kibrit kutusu kullanılır? A 1200, B 1400, C 1600, D 1800, E 2000. Soru 4, örnek 4. Ali elindeki bilyeleri 8'er 8'er, 9'ar 9'ar ve 12'şer 12'şer grupladığında her seferinde bir bilye artıyor. Ali'nin elinde 300'den fazla bilye olduğu bilindiğine göre Ali'nin en az kaç bilyesi vardır? A 281, B 301, C 341, D 360, E 361. Örnek 5. 48 kilogram un, 60 kilogram tuz ve 72 kilogram şeker eşit büyüklükteki poşetlere birbirine karışmayacak şekilde konulmak isteniyor.
Bu iş için en az kaç poşet kullanılır? A11, B12, C13, D14, E15. Kısa kenarı 40 santim, uzun kenarı 60 santim uzunluğunda olan dikdörtgen şeklindeki karton kare parçalara ayrılmak isteniyor. Bu işlem sonunda en az kaç parça kare karton elde edilir? A 2, B 4, C 6, D 8, E 10. Örnek 6. Ahmet ile Oğuzhan. Bu arada Oğuzhan benim güzel öğrencilerimden biriydi. Başarılı öğrencilerimden biriydi. Buradan kendisine <laughs> sevgilerimi gönderiyorum. Rica etti kendisi. Selamlarımı gönderiyorum. Soruya tekrar dönelim. Ahmet ile Oğuzhan eşit mesafede bulunan hedeflere ulaşmak istiyorlar. Ahmet adım uzunluğu 50 santim, Oğuzhan adım uzunluğu 60 santim olacak şekilde hedefe doğru ilerliyorlar. Hedefe ulaştıklarında Ahmet'in 15 adımdan fazla attığı bilindiğine göre Oğuzhan'ın hedefe olan uzaklığı kaç santimdir? A 600, B 720, C 800, D 900, E 1080. Soru 8. Son soru arkadaşlar bu. Mehmet elimdeki kalemleri üçer üçer ve dörder dörder gruplara ayırabilmektedir. Mehmet'in elindeki kalem 100'den az olduğuna göre Mehmet'in kaç kalemi vardır? A 84, B 90, C 96, D 102, E 108. Evet arkadaşlar, burada 8 tane sorudan sonra çözüme geçiyoruz. İnşallah çözüme dahi ihtiyaç duymadan bu 8 soruyu halletmişsinizdir. Ama eksiği olduğu düşünen arkadaşlar buradan sonra çözümleri dikkatli bir şekilde dinlesinler. Bu sorular EBOB EKOK için karakteristik, yani çoğunlukla çıkan sorular. Çözüm yöntemleri de genel olarak aynı. Bu 8 tane soruyu anladıysanız çoğunlukla bütün soruları yaparsınız. Şimdi soru 1'den başlayalım. Şimdi birinci sorumuzda diyor ki arkadaşlar, A ve B doğal sayı ve bunun iki sayı ardışık olan sayılar. Benim bilmem gereken şu vardı. Ardışık olan sayılar aralarında asal oluyordu. Bu ardışık sayılar ve aralarında asal konusunda işlediğimiz bir özellikti. Aralarında asal olan sayılar ne oluyordu? EBOB, EKOK özelliklerine gelirsek Aralarında asal olan sayıların EBOB'ları 1, ekokları ise bu iki sayının çarpımı oluyordu. Hemen buradan soruyu çözelim. EBOB'ları ile ekoklarının toplamı 73 olduğuna göre EBOB'u 1'miş zaten aralarında asalsa 1'dir. Dolayısıyla demek ki ekokla 1'i toplamışım 73 gelmiş. Yani ekoku da buradan 1 artı 72, ekok 72'dir. Ekok 72 ise ben bu iki sayının ardışık olduğunu biliyorum. Ardışık olan iki sayı çarpımları 72. O zaman iki tane sayı çarpacağım 72 olacak ardışık. Hemen 8 ve 9 aklıma geliyor değil mi? Evet, 8 kere 9 72'dir. Dolayısıyla bunlar toplamını istediği için benden 8 ve 9'u topluyorum. Cevabımı 17 olarak buluyorum arkadaşlar. Örnek 2'ye geçtiğimiz zaman iki doğal sayının EBOB'u 4, ekoku 80'miş. Zaten direkt formülden bize soruyu çözdürecek. Yani EBOB ile ekokunun çarpımı bu iki sayının çarpımına eşit oluyor zaten arkadaşlar. EBOB'u 4, ekoku 80. Çarparsam 4 kere 80'i 320. Bu 320 neye eşit olacak? İki sayının çarpımına eşit olacak. İki sayının birini biliyorum ben. 16. 320 eşittir 16. Diğer sayıya x dersem 16x. 320 eşittir 16x. Her iki tarafı 16 ile sadeleştirirsem, yani 320'yi 16'ya böldüğüm zaman ya da 16 ile neyi çarparsam 320 eder diye düşündüğüm zaman arkadaşlar neyi bulurum? X'in 20 olduğunu bulurum. Demek ki ikinci sayım 20 oluyormuş. Şimdi üçüncü örneğimize devam ediyoruz. Bir kibrit kutusu vermiş arkadaşlar bize ve boyutlarına 4, 5 ve 6 santim olarak ifade etmiş. Ve bir küp oluşturmamız isteniyor bizden. Bu kibrit kutularını yan yana üst üste artık dizerek küp oluşturacağız. Şimdi üst üste dizdiğimde mesela 4 santim, 4 santim, 4 santim yükseldiğini düşünün. Küçük kenar yükseklik olduğunu düşünün kibrit kutusu için. Yukarıya doğru dizersiniz. 5 santim, 5 santim yana doğru dizersiniz atıyorum. 6 santim, 6 santim de uzun kenar boyunca dizersiniz. Ama küp olması için küp neydi arkadaşlar? Bütün ayrıtları, yani bütün kısa kenarı, uzun kenarı ve yüksekliği birbirine eşit zaten. Kısa kenar, uzun kenar mantığı zaten yok orada. Bütün ayrıtları birbirine eşit. O yüzden ne demektir bu? Yani küpün bir ayrıtı hem 4'ün katı olacak, hem 5'in katı olacak, hem de 6'nın katı olacak. Bir küp şeklinde kutu olduğunu düşünün. Zemine kibrit kutularını yerleştiriyorsunuz. Küpü dolduracak şekilde. Ne demektir bu? Bütün ayrıtları hem 4'ün hem 5'in hem 6'nın katı olması gerekir. Dolayısıyla 4, 5 ve 6'nın katı kaçtır? Ortak katı en düşük. Ekokunu bulursak arkadaşlar 4, 5 ve 6'nın 60 olması gerekir. Siz tabii ki yanına çizgiyi çekip 2, 2 falan diye yazarak da bulmanız mantıklı olur.
Eğer ki zihinden bulamadıysanız. Ekoku 60'mış. O zaman bu ekok bize neyi veriyor? Küpün en az olmasını istiyor arkadaşlar. Küpün en düşük olmasını istiyor. Çünkü en düşük olunca kibrit kutularında en az kullanmam gerekecek. O yüzden benim 60'ı kullanmam lazım. Bir ayrıtını 60 olarak almam lazım. O zaman bir ayrıtı 60 ise kısa kenara 5'er santimlik kibritlerden kaç tane kibrit yerleştiririm ben? 5 santim 5 santim 60 santim elde edeceğim. 12 tane kibrit kutusu yerleştiririm. Uzun kenara da 6 santim 6 santim olacak şekilde 10 tane kibrit kutusu yerleştiririm. Yani beşerli kibrit kutusundan 10 sıra yaptığımı düşünün arkadaşlar. Zemini kibrit kutularıyla dolduruyorum bu şekilde. Yan yana 5 kutu, alt alta, pardon yan yana 12 kutu, alt alta 10 kutu. Çarparsak zemine 12 çarpı 10'dan 120 tane kibrit kutusu yerleştirmem gerekir. 12 çarpı 10 120. Bir de 4 santimlik katlar elde edeceğim değil mi? Birinci kat 4 santim, ikinci kat 4 santim, yükseklik 4 santim olacak. 60'a ulaşacak şekilde 15 kat olması gerekir üst üste 15 kat. Zeminde 120 tane vardı. O zaman her katta 120 tane olacağına göre 15 katım var. 120 ile de 15 çarptığım zaman siz çarparsınız arkadaşlar. 1800 cevabını elde etmiş olurum. Şimdi dördüncü soruya geçtik arkadaşlar. Ali'nin bulunduğu soru. Ali ne yapıyordu? Elindeki bilyeleri 8'er 8'er, 9'ar 9'ar ve 12'şer 12'şer grupluyordu. Hiç işi gücü yokmuş gibi. Değil mi? Ne işin var? 8'er 8'er grupluyorsun. Elinde bilye varsa çık dışarı oyna. Neyse gruplamış ve her birinde de birer bilye arttığını görmüş. 8'er 8'er, 9'ar 9'ar ve 12'şer 12'şer gruplamış ve birer bilye artmış. Dolayısıyla ben o bilyeyi dışarı alırsam ne demek olur bu benim için? Bilyeleri 8, yani bir bilyemi dışarı aldığım zaman o çıktıktan sonraki bilye sayım hem 8'in katı hem 9'un katı hem de 12'nin katı olmaz mı? 8'in, 9'un ve 12'nin katı olur. Ancak bir şart vermiş bana. Ne demiş? 300'den fazla olmasını istiyormuş. Yani bilyeleri 300'den fazlaymış. Ben öncelikle 8'in, 9'un ve 12'nin bir ortak katını bulayım. Ve 3'ünün de katı olması gerekecek bir sayı. Yine ekok kullanıyorum bakın arkadaşlar. Ekok kullandım. 8'in, 9'un ve 12'nin katı nedir? 72'dir. Ama bana 300'den büyük dediği için 72 ben kullanamam. 300'den büyük olacak şekilde kaçla çarparsam 300'ü geçerim? 5 ile çarptığım zaman 360 olur. 300'ü geçelim. Eğer ki 4 ile çarpsaydım ne olacaktı? 288 olacaktı. 300'ü geçmemiş olacaktı. 5 ile çarptığımda 360 elde ettim. Demek ki 360 benim işimi görebilir. Ancak bir de artı 1 vardı kenarda, onu unutmuyorum bakın arkadaşlar. Şıklar arasında 360 da var. Ancak o artı 1'i tekrar getirip yerine koyduğum zaman 361 cevabını elde etmiş oluyoruz. Soru 5.
Şimdi unlu, tuzlu, şekerli soruya geldik. 3 beyaz. Uzak durun arkadaşlar. Un, tuz ve şeker. 3 beyazdan uzak durun. Fazla kullanmamaya dikkat edin. Ama biz burada matematiksel bir işlem yapacağımız için kullanacağız. 48 kilogram, 60 kilogram ve 72 kilogram. Diyor ki bize bunlar eşit büyüklükteki poşetlere konulacak ancak birbirine karışmayacak diyor. Yani ben 48 kilogramı da 60 kilogramı da 72 kilogramı da eşit büyüklükteki neye koymam gerekiyor? Poşetlere koymam gerekiyor. Farz-ı misal düşünürsek poşetin 1 kilogram olduğunu düşünün mesela arkadaşlar. Yani 1 kilogramlık bir poşet olduğunu düşünün. Yani en fazla 1 kilogram malzeme alıyor. 48 kilogramlık çuvaldan 48 tane poşet gerekir değil mi? 60 kilogramlık çuvala 60 tane poşet, diğerine 72 tane poşet gerekir. Bayağı bir 108, 72 daha 180 tane poşet gerekir. Ama bana en az poşet istiyor. 2 kilogram olsaydı bir de 2 kilograma bakalım. 48'i 2'ye böldüğümüzde 24 tane poşet gerekir. 60 kilogramlık çuval için 30 tane poşet gerekir. Ve 72 kilogramlık çuval için ise 36 poşet gerekir. Yani toplamda 90 kilogramlık 90 adet poşet gerekir. Bakın poşetin büyüklüğü arttıkça adeti düşüyor. Demek ki benim için en az adet poşet olabilmesini sağlamam için en büyük poşeti bulmam lazım. Yani bu 3 sayıyı da bölebilen en büyük sayıyı bulmam lazım. Nedir bu o zaman? En büyük dedim bakın. Bölebilen dedim. EBOB yani arkadaşlar en büyük ortak bölen EBOB. Bu 3 sayıyı da bölebilen en büyük sayı. 48, 60 ve 72. EBOB'u bulurken yanına çizgi çektim. Tabi mantığını anlattığım için aynısını tekrarlamıyorum. EBOB'ları arkadaşlar siz kendiniz bulursunuz. 12'dir. Yani bu 3 sayının ortak bölenlerinin en büyüğü 12. Dolayısıyla 12 kilogramlık poşetlerden 48 kilogramlık çuvala 4 adet, 60 kilogramlık çuvala 5 adet ve 72 kilogramlık çuvala da 6 adet gerekir değil mi? 4, 5 ve 6. Eğer bu poşetleri de topladığımız zaman 15 adetlik poşete ihtiyacım olduğunu söylemiş oluruz. 6. soruya geldik. 6. soru neydi arkadaşlar? Bir dikdörtgen şeklinde karton var. Bu kartonun boyutları 40 santim ve 60 santimdi. Bunu ben kare parçalara ayırmak istiyordum. Kare ne demekti arkadaşlar? Kısa kenarın uzunluğu ve uzun kenarın uzunluğu eşit. Küpün iki boyutlu olanını düşünebiliriz. Yani kısa kenarı uzun kenarı eşit olacak.
Ne demektir bu arkadaşlar o zaman? Dikdörtgen olan kartonun kısa kenarı 40 santimde, uzun kenarı 60 santim. Kare parçalara ayıracaksam o zaman ben bu karenin bir kenar uzunluğu hem 40 santimin bir böleni hem de 60 santimin bir böleni olması gerekiyor değil mi? Kare olduğu için kısa kenar ve uzun kenar birbirine eşit olacağından dolayı hem 40'ı bölmeli hem de 60'ı bölmeli bu sayı. O zaman ne diyebiliriz arkadaşlar? 40'ın ve 60'ın ortak bölenine bakıyoruz. En büyük ortak böleni olması lazım. Çünkü en az karton, kare karton elde etmek istiyor. Dolayısıyla 40'ın ve 60'ın en büyük böleni 20'dir. Yani 20 ise arkadaşlar kısa kenarı 20'şer santimlik parçaları ayırdığımız zaman iki parça elde ederiz değil mi? Tam ortadan ikiye böldüğümüzü düşünebilirsiniz. 20'şer 20'şer. Uzun kenarda 20'şer 20'şer parçalara ayırdığımız zaman onu da yukarıdan aşağıya 3 parçaya ayırmış gibi düşünebilirsiniz. Yani uzun parçayı yukarıdan aşağıya 3 parçaya, kısa kenarda 2 parçaya ayırdık. Soldan sağa yatay bir şekilde. Dolayısıyla benim elime 2 kere 3, 6 parçalık bir kare karton geldi. Evet, 7. soruya geldik. Şimdi bizim Oğuzhan'ın bulunduğu soruya. Ahmet ve Oğuzhan ne yapıyormuş arkadaşlar? Eşit uzunlukta, eşit mesafede bulunan hedefe adım atarak ilerliyorlar. Yani gidecekleri yol mesafesi eşit. Adımlarının mesafesine 50 santim ve 60 santim. Eşit, o zaman 50 santimlik bir adımla ve 60 santimlik bir adımla eşit mesafeye gittiklerine göre arkadaşlar. Bu gittikleri mesafe hem 50'nin hem de 60'ın bir katı olması gerekmez mi? Eşit mesafe gidiyorlar. Biri 50 santim atıyor bir adımda, biri 60 santim atıyor bir adımda. O zaman 50'nin ve 60'ın ortak katı olacağından dolayı bakın yine kat dediğimize göre 50'nin ve 60'ın ortak katının 300 olduğunu buluruz değil mi? Yani 300 santimmiş 50'nin ve 60'ın ortak katı. Ve ikinci kural veriyor bana. Diyor ki Ahmet 15'ten fazla adım atmıştır diyor. Şimdi 300 santim olduğuna göre ortak katları. 300 santimlik bir mesafede 50'şer santimlik her adım atıyordu Ahmet. O zaman 300 santimlik bir mesafede toplamda 6 adım atar değil mi? 6 adım atar. 600 santimlik mesafede 12 adım atar. Hala 15 adımı geçemedik. O zaman ben bunu 300 daha artırıyorum. Ortak olanları 300-300 artırıyorum değil mi? Katı olması için, ortak kat olması için. 50'nin ve 60'ın ortak katı. O zaman 600 300 daha 900 ediyor. Ahmet ise 18 adım atmış oluyor. 15'ten fazla adım atması yeterliydi benim için. Dolayısıyla ne olur? Eşit olarak gittikleri mesafenin uzunluğu 900 santim olmuş olur arkadaşlar. Şimdi de geldik Mehmet'in kalemlerine. Mehmet kalemlerini yine grupluyor. Kim gibi? Ali gibi. Ali de gruplamıştı. Mehmet de gruplamıştı. Bakıyoruz, yöntemimiz yine birebir aynı arkadaşlar. Küçük parçaları büyük parçaya götürme. Nedir? EBOB. Buradaki dipnotu da tekrar hatırlatalım.
Küçük parçalardan büyük bir parça elde etmek istiyorsa arkadaşlar EBOB kullanıyoruz. Büyük parçalardan küçük parçalara gitmek istiyorsa ise o zaman ekok kullanıyoruz arkadaşlar. Şimdi 3 ve 4 santim, pardon 3'erli ve 4'erli gruplarla kalemleri gruplayacak. O zaman küçük parçalardan büyük parçaya gitmek istiyoruz. O zaman ne kullanıyorum? EBOB. 3 ve 4'ün EBOB'u 12. Ama bana 100'den az olduğunu söylüyor ve en fazla kaç olduğunu. O zaman 12'yi ben 100'den az olacak şekilde katlıyorum. Kaça katlarım? 96 olur değil mi? 100'ü geçmedim ve 100'e en yakın 96'ya 12 daha eklesem 100'ü geçmiş olurum. O zaman demek ki Mehmet'in elinde toplam 96 kalem bulunmaktaymış.